Ben şu anda kayıt alıyorum, evet.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu
Alıyor musun?
Hı hı.
güzel akşamdan herkese merhabalar.
Tamam. Hadi bakalım.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi
Evet, ortaklaşa bir etkinlikte kardeşim Berkan'la seri galibiyetlerimize devam etme çabası içerisindeyiz.
Hadi Allah'ım.
şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Alkışlayalım.
Bu harika atmosferde, güzel hava koşulları da
Kimi alkış tutuyorsun sen?
He, Berkan da bura.
tarafların neşesine neşe katıyor.
Vallahi.
Bizi güzel bir maç
Ah be.
Ah be.
bekliyor.
Güzel.
Kapsak direkt.
Gole gideceğiz valla.
Aynen.
Gerçekten etkileyici bir manzara.
Abi
Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
vur gelişine be.
Ve şut!
Ah be.
Başarısız bir deneme.
Orada kaydı yanlışlıkla çarpsa kendi kalesine
Daha iyi bir performans beklediğimizi
Gol
yapıştırırdı.
söylemeye gerek bile olmaması lazım.
olması işten bile değildi o zaman.
Değildi.
Hem de böyle bir pozisyonda.
<laughs> Senin bir CM oynayasın var galiba.
<laughs> Aynen.
Ve müdahale geldi. Önü açık. Ve
Ah!
Ah!
uzaklaştırmayı başarıyor.
Direkt pas atsaydın var ya.
Tayyip Talha Sanuç.
Çok saçma.
<laughs>
Kane.
Şimdi tehlikelerin
<laughs>
Evet.
önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Vur kafayı.
İleriye doğru.
İndireceğim.
Etkileyici bir müdahale.
Koş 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 koş.
Çok güzel pozisyon aldı.
Ah.
Ah be.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Ah.
Kane yola devam ediyor.
Lan.
Messi ve şut geldi.
Of var ya.
Oo.
Şansa bala ucuz
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Yapmayın çocuklar.
atlattık ha.
Bu pasa izin veren, ortaya koydukları tempolu oyun.
Aynen aynen aynen. Çok fena vurdu.
Şeyli vursa falsolu.
Gol olması işten bile değildi.
<laughs> Değildi.
<laughs>
Hadi.
Mbappe.
Saçma bir tercihle
Adamı atağa kaldırdı anladım.
Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
pozisyonun anasını ağlattık. Kaleye dön abi.
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru
Öyle dönme hayvan.
<laughs>
adımlarla devam etme peşinde.
Yerden atıyorum.
Bu yüzden
Elleriyle teslim etti.
Allah beni kahretsin.
Büyük fırsat, şutu gönderdi. Muhteşem! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Çok güzel bir gol be.
<laughs>
Vurucu darbe geldi.
<laughs> Bilal attı.
Adam Hatay sporlu herifle gol attı ya.
Ya.
Tam anlamıyla mükemmel. Ustaca bitiriyor.
Bu hata için siz değerli izleyicilerimizden özür diliyoruz.
şahane bir gol Gökhan. Adımlar, kontrol, o son ince dokunuş.
Yapma. Sayda kaydın.
Muhtemelen videoyu izleyen 40 kişiden tahmin ediyorum ki.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
<laughs>
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Bu bizi yıldırmaz Burak. Alacağız bu maçı.
Aynen. İyi de başladık zaten aslında oyun olarak.
Tabii tabii.
Tamam, yine takım oyununa devam abi.
Yalnız forvetleri kimse bu arada ben beğendim.
Hakan Çalhanoğlu.
Güzel top indiriyor böyle sırtı kaleye dönük.
Ribery. Bitirebilir mi?
Kane'miş.
Şansını denedi ama
<laughs>
Evet zaten
olmadı.
Evet, hızlı düşündü ve bana
beğenilecek bir adam. <laughs> Benim galiba salaklığım üzerinde
Yani.
sorarsan doğru kararı verdi.
biraz.
Ama bu
Yok şaka estağfurullah.
Ya ya ya.
vuruşlarda başarı yakalamak çok zor.
Yani.
İndir abi.
Hadi Burki alacağız bu maçı.
Messi ve top ortada. İleriye doğru güzel bir ara pas.
Evet.
Şuta çeviriyor.
Ah!
Ve bu.
Ve gol!
Etkileyici bir gol.
Orada çalınma attım oğlum. Yoksa
Ve
Durum eşit.
çarpardı.
samba.
Her şey bir anda oldu.
Neymar'la ilk golümüz mü?
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli.
Galiba.
Muhteşem bir gösteri.
Videomuzu izleyecek olası 40 kişiye de şu anda tebriklerimi kabul ediyorum.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Pas nasıldı? <clears throat>
10 numara.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Ya. Neymar!
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Offside olacak.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
Yalnız çocuklar iyi oynuyor.
İyi oynuyorlar, iyi.
Kadroları bizden güçsüz ama bence çok iyi oynuyorlar.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Kozlowski. Alex Grimaldo. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Defansta açık veriyorlar. Değerlendireceğiz bunu ilerleyen dakikalarda.
Van Dijk.
Abi git ilerleyebildiğin kadar ilerle.
İlerleyecek bir yol buldu. Pasını verdi. Kunde. Kafaya çıktı.
Ve ah be!
Gol için acele etmeleri gerekiyor.
Oo! Abi süper çıkardı ya.
İyi vurdu.
Ah be.
İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon.
Lan!
Belli ki risk alacak havada değil.
Sert bir müdahale oldu.
Ah be! Neler neler kaçırdık ya.
Defansın arkasına
Abi hemen.
<laughs>
çok güzel okudu. Güzel bir pas geldi. Mbappe alçaktan gönderiyor.
Ah!
Ah!
Kozlowski güzel uzaklaştırdı. İlerliyor. Vites yükseltiyor. Alex Grimaldo.
Oğlum kaleci de felaket top çıkardı lan.
Aynen.
Messi.
Çıkarmasa
Neymar ileri hücum ediyor. Marcos Llorente güzel vurdu. Tehlikeli bir pas.
Ah!
Direkt oynadı.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Top kalecide.
Abi akın akın geliyoruz.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Evet.
Neymar
Ah be.
Hareket pas kurduk.
arkaya aşırttı. Mükemmel oynadı.
Abi.
Ah!
Kane. Hakan Çalhanoğlu.
Gitti o top. Ako.
Mbappe. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Çok iyi oynuyoruz.
İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir
Kesinlikle.
Adamın bir tane topu tutmuş, o da gol olmuş ya.
karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç.
Bu da futbol diyor.
Devre arasına girerken skor 1-1. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Kanatlardan güzel geliyoruz.
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir 45 dakika.
Çok iyi. Bu taktik bizi kanattan coşturuyor abi.
İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
Evet.
Enteresan bir maç izliyoruz. Taraftar soyunma odasına 1-1 eşitlikle gitti.
Drogba'ya şut alanı yaratmamız lazım. Belli ki bu maçı anca Drogba'nın bir şutu çözer.
Aynen. Abi kesinlikle. İyi geceler.
Fenerbahçe karşılaşmanın ikinci yarısına başlayan takım olacak.
Yolla abi. Oraya değil.
Ah, kafayı bir koysam.
Fenerbahçe bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Yakınında rakip yok. Top boşta.
Çok iyi müdahale.
Bakalım hangi takımda kalacak?
Kesinlikle.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Aa.
Hı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ve pasa müdahale geldi.
Evet.
Marcos Llorente, Neymar.
Abi normal pas atsan, normal pas atsan Neymar'la atacağım golü.
Ah. Şey değil mi? Mbappe.
Artık her kim varsa orada. Aa.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Abi sakin. Bir durdur topu.
Pas yerini bulamadı.
Marcos Llorente yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Bomboş.
Yükseklere çıkıyor.
İşte bu be.
Of be.
Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Gel dans edelim.
Gel.
Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı.
Çok iyi gol.
Ben şu anda da dans ediyorum.
Neymar müthiş yaptı ama.
Harika bir kafa vuruşu.
Kesinlikle.
Karşı konulmaz davete yaraşır bir bitiriş.
Aynen Mbappe'de felaket koydu kafayı.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Eşitlik bozuldu.
Burak bir tane daha bulursak dağıtırız bunları.
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların
Hı?
Ah,
adamı.
Harika bir pas. Ve top kaleciye gidiyor.
Olmadı be.
ah be Mbappe.
The attendance for this match was 80,314.
Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Kozlowski. Drogba.
Orada pas dönsen %100 gol. Tamam gene güzel yaptı.
Messi. Messi ezili rakibiyle karşı karşıya.
Yani Drogba olunca dedim vurayım.
Evet, sarı kart geldi.
Çok iyi geçtik orada paslaşarak Burak'a.
Duvar pasları iyi yapıyoruz abi.
Aynen. Tak tak tak. Kahramana izletelim bunları.
<laughs> İşte senden istediğimiz bunlardı diyerekten.
Aynen.
Kahraman klasman maçlarına alışmış.
Szoboszlai.
O yüzden çok böyle hızlı düşünmüyor.
Tehlike yaratabilir.
Defanstan çıkarken sıkıntı.
Ve topu kaptırdı.
Lan
Hakan Çalhanoğlu ve kendini yerde buluyor. Messi.
çıkmayalım abi. Evet.
Müdahale hiç gecikmedi.
Lan
Aa!
Hakan Çalhanoğlu. Messi. Ribery geri dönüyorlar.
Aa!
Yüksekten enfes bir pas.
Çok iyi bastık ikimiz.
alman lazım. Evet, mükemmelsin.
Drogba kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor.
Lan
Ha.
Güzel bir boşluk yakaladı. Şut şansı.
lan
Aa!
tuşum takılı kaldı.
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Allah!
Evet, kalecinin derin bir oh çektiğini söyleyebiliriz. Öylece kalmıştı.
Çok güzel gittik aslında Burki gene.
Drogba çıktı.
Sert bir çekişme. Maçın kalan son 15 dakikası. Evet, şut şansı.
Hay arkadaş.
Aa,
Kafaya koymuş, izini bırakacak.
Yine şey oldu ya.
Fenerbahçe karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Szoboszlai.
var ama.
Fenerbahçe belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Önü açık. Enfes oynadı.
At bunu. İşte budur be.
Bitirebilecek mi? Kusursuz bir gol.
Bitirdik maçı.
Çok istedikleri
Yine
Bir şey diyeceğim.
golü
Neymar da yani.
mükemmel duvar pası.
Müthiş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Ay yine bak tek pas. Sana hemen attım ve gol.
Müthişsin.
Fenerbahçe ard arda değişiklikler yapıyor.
Sen de müthişsin kardeşim.
Kendini parçaladı resmen.
Yavrum benim, harika bir gol attık. Allah bak.
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Fark 2 oldu.
Artık son noktayı koydular demek mümkün.
Neymar maçın yıldızı ya.
Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Kesinlikle.
Fenerbahçe bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Güzel mücadele etti. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş.
Substitutions taking place.
Foden offside pozisyonunda.
Tüm. İndirdim bir de Burak. <laughs>
<laughs>
Neymar çıktı mı?
Aha.
Vay be, Neymar çıkıyor. Messi giriyor falan kadroya bak.
Boşluk bulmayı başardı. Kozlowski. Stones. Hernandez. Szoboszlai.
Bu mükemmel pasların anasını.
Kane.
Attık.
Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Evet.
Arada tutturamıyoruz.
Neyse bu maçımızda kazanmış bulunuyoruz.
4 added minutes has
Bir sonraki maçımız bakalım ne olacak.
Caicedo. Güzel bir pas. İyi okudu. Etkili bir hamle. Ribery. Topa ilk kim yetişecek? Kunde. Kunde sağ kanattan ilerliyor. Tam koşu yoluna attı. Fırsat vurdu, gönderdi.
İşte bu be.
<laughs>
Top ağlarda.
<laughs> Kunde attı galiba.
Evet.
Ve fark daha da büyüyor.
Sağ bek.
İşte bu be.
Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin
Çok iyi pozisyonlar Burak ya.
Mükemmel.
doğru çıktı.
Mükemmeliz.
Abi takım oyunu.
Fenerbahçe maç 3.
Sıfır bencillik.
Buraya kadar maç bitti.
Budur abi. Tebrikler Burak.
Takımdaki
Tebrik
Tebrikler bro.
herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi.
çocuklar.
Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını
Sıradaki kim?
Evet, bu maçımızı kazandık.
bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar.
Bakalım artık çanlar kimin için çalıyor. Görüşmek üzere.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Hadi bakalım.
Deplasmanda korkudan dona kalan takım.